Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde Simple Present Tense'te soru cümlelerinin nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Soru cümlelerini iki bölümde inceleyebiliriz. Yes-no questions ve WH questions şeklinde. Öncelikle yes-no questions'la başlıyoruz. Soru cümlesi yaparken do yardımcı fiili, sonra I, we, you, they özneleri ve fiilin yalın hali getirilir. He, she, it özneleriyle soru yaparken ise does yardımcı fiili kullanılır. Örneklerimizden birincisine bakalım. They play football every weekend olumlu cümlesi. Bu cümleyi soru cümlesi haline getireceğiz. Do yardımcı fiilini başa getiriyoruz. Do they play football every weekend soru haline almış oldu. İlk cümlede onlar her hafta sonu futbol oynarlar. İkinci cümle ise onlar her hafta sonu futbol oynarlar mı anlamına gelir. İkinci örnekte ise He leaves home at 8 o'clock every morning olumlu cümlemiz var. Bunu soru yapmak istediğimizde does yardımcı fiilini başa getiriyoruz. Does he leave home at 8 o'clock every morning şeklinde soru yapmış oluyoruz. Burada dikkat ederseniz leave fiili yalın halde, S takısı almadı. Evet, yes no questions olumlu cevaplar. Burada sorulara nasıl olumlu cevap vereceğimizi öğreneceğiz. Do you speak English sorusuna kısa cevap olarak yes I do, uzun cevap olarak yes I speak English şeklinde cevap verebiliriz. Does she tidy her room every day sorusuna yine kısa cevap olarak yes she does, uzun cevap olarak da yes she tidies her room every day şeklinde cevap verebiliriz. Olumsuz cevapların nasıl yapıldığını görelim. Do you play chess sorusuna kısaca no I don't, uzun olarak no I don't play chess şeklinde cevap verebiliriz. Does she read a lot sorusuna da no she doesn't ya da uzun olarak no she doesn't read a lot şeklinde cevap verebiliriz. Şimdi WH questions, yani what, who, where, when, how gibi soru kelimeleriyle yapılan soru cümlelerine gelelim. Örneklerimize bakarsak, what time do you get up every morning? How does he go to school? Burada WH questions, yani what, how gibi soru kelimeleriyle sorular yapmış olduk.
Do yardımcı fiille soru yaparken önce soru kelimesi, arkasından yardımcı fiil, özne ve fiil getirilir. Does yardımcı fiiliyle soru yaparken ise yine soru kelimesi, bu sefer does yardımcı fiili, she yani özne ve fiil getirilir. Sorularımız var. Bunlara cevap verelim. How often they go to the cinema? Hangi sıklıkla sinemaya giderler sorusuna They go to the cinema every Saturday. Yani onlar her cumartesi sinemaya giderler şeklinde cevap verebiliriz. Where does she have lunch? O nerede öğle yemeği yer sorusuna She has lunch in a restaurant şeklinde cevap verebiliriz. Dikkat ederseniz sorudaki have cevapta has'e dönüşüyor. Burada cevaptan soru bulacağız. Yes, she draws pictures. Yani evet, o resim çizer. Cevabının sorusu ne olabilir? Yes diye sorduğumuz için yardımcı fiil getirilerek yapılan bir soru olmalı. Bakalım. Does Jane draw pictures? Yani Jane resim çizer mi? Sorusunu getirebiliriz. Diğer örneğimizde I like playing basketball. Böyle bir cevaba yardımcı fiille soru sorulmaz. Çünkü yardımcı fiille soru sorulduğu zaman yes ya da no dememiz gerekir. Bu bir bilgi içerdiği için WH question'la soru sorulması gerekir. Bakarsak, what do you like doing in your free time? Boş zamanında ne yapmayı seversin sorusunu sorabiliriz. Cevabımız da basketbol oynamayı severim olacaktır. Arkadaşlar, bu dersimizde Simple Present Tense'te nasıl soru soracağımızı öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.